Konya'nın Selçuklu ilçesinde bulunan bir oto yıkama işletmesi Covid on dokuzla mücadelede canla başla görev alan sağlık çalışanlarına farklı bir uygulamayla destek oluyor.
Ya bu tamamen bir tesadüftü. Çünkü sağlık çalışanlarımızın ne kadar kötü şartlar altında görev yaptıklarını çok iyi biliyoruz. Çünkü birebir virüs olayıyla karşı karşıya olduklarını da biliyorduk. Ama önemli olan burada neydi? Sağlık çalışanlarımıza nasıl bir destek oluruz? Bir gün akşam böyle oturuyoruz ortağımla, Göksel'le. Dedik ya biz de ne yapabiliriz?
Oto yıkama işletmesi ambulansların iç ve dış temizliğinden dezenfekte işlemlerine kadar tüm bakımlarını ücretsiz olarak yapıyor.
Böyle bir karara vardık. Dedik ki Konya'da yüz elli yedi tane yüz on iki noktası var. Biz de ambulanslarımızın iç dış e, yıkamaları ve iç, e, içindeki e, tüm ekipmanların temizliğiyle ilgili biz de böyle bir proje yaptık. E, yüz on iki başhekimimiz Ahmet Ergin'le konuştuk. Sonra İl Sağlık Müdürümüz Mehmet Koç'la konuştuk. Fikirlerini aldık, düşüncelerini aldık. Onlar da onay verdiler. Onay verdikleri zaman biz böyle bir yola girdik.
Firma yetkilisi Mehmet Alkış verdikleri bu hizmetle sağlık personeline bir nebze de olsa yardımcı olmayı amaçladıklarını kaydetti.
Devletimizin ve yüz on ikinin ve tüm sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Böyle bir yol devam ediyoruz ama güzel, bayağı bir talep var. Gelenler var ve geldikleri zaman memnun oluyor yüz on iki çalışanları. Çünkü zaten e, nöbetten çıktıkları zaman, vaka sayısı çok olduğu zaman ambulansları yıkama şansları veya temizlik şansları olmuyor. Biz de onların yanında olduğumuzu gösterelim dedik. Ben iki tanesini ablama ver, bir tanesini Tuncay abiye verdim.